Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün
やあ、俺はシスター。
J Lig'e transfer atacağız. Tam iki yüz yirmi D B'miz var.
よろしく。
Şunu mikrofonu ayarlayayım şöyle. Yani videoyu kontrol edelim. Sorun yok. Ee, büyük bir güncelleme. Şunu videoyu izleyelim, konuşacağız.
俺たちの努力の成果だ。
Matsuyama,
ゴールポストも友達さ。
Mori Reis,
ゲームメイクなら任せておけ。
Izawa ve Banner'ın Ace Sakai.
守りは俺に任せてくれ。
İlginç. Herkese iki tane de bunlardan veriyorlar tipler.
雪国の根性を見せてやるぞ。
İkisi. O da beni çok komiğime gitti. Göstereceğim birazdan. dört oyuncu banner'da şu ikisi de ee, olarak geliyor. Notice kısmında bir sürü şey var. Yani bir sürü şey gördüm. Koca bir sayfa yenilenmiş yani. Ee, Matsu falan geliyor zaten. Club Competition başladı. Hidden Ability falan filan, bunları analiz videosunda konuşuruz. Göstermek istediğim şey e, bu oda var ya, Matsuyama'nın şeyi, e, yancısı mı diyeyim? Pro, şeydeki Froko'da mı? Frona mı? Orada tipi. Onun kartı J'lik olarak. Neredesin sen kanka? Ee, heh, şu. Bu olması lazım. Adamın statları görünce Tsubasa I M'den dedim lan ne, ne oluyor? Statlara bakar mısınız bak. on altı K gösteriyordu burada. Burada on beş küsüre göstermiş. Anlamadım. on altı K gösteriyordu bak. Şu Force'la birlikte o kadar kötü ki bak. üç yüz yetmişin doksan kaç dört yüz elli beşe çıkıyor. yüzde yirmi üç Force'la birlikte şu. Garip bir şey yapmışlar. on altı K civarı gösteriyordu. Anlamadım ben bunu niye böyle. Neyse. O sayede daha fazla gösteriyordu. Kaç kaç vuracak o merak ediyorum. Ondan göstereyim dedim. Ee, reisler yirmi beş ile geldiler takım skill'leri. O yüzden şu an hiç ihtiyacı olmayanlar bile bunu atacak. P V P atmak istiyorsanız o takım skill'lerini toplayacaksınız çünkü bakın. Matsu on bir blok olmuş falan filan ama asıl olayı bu. Çoğu yerde bulunmayan tackle'ıyla bloğu gelmiş. Intercept'i de var üzerinde, Eagle Intercept. Daha iyi bir intercept lazım Matsu'ya bak. Matsu da üst seviyelere tırmanıyor. seksen doksan bloğu eksikti. Şimdi intercept. Intercept'i de bir dört yüz seksen civarına gelirse Gentle seviyesine yaklaşır. Ama Banner'ın bence Ace'i Sakai. Diğerlerine bakmayacağım bile. Ya atsam bunun için atardım. Ana hesapta hala atmamaya kararlıyım. Çünkü P V P atmıyorum yani. P V P atmadığım için takım skill'in de benim için bir önemi yok. Bakın şuraya. Her biri yirmi beş olmuş artık. Çok önemli değil. Adamın otuz sekiz, otuz yedi K neredeyse statlar. Fizikalden kısmışlar bayağı ama cidden deli statlar var. Üstelik de full body. Yani şu statlar hadi long leg tackle yerine başka bir şey yok sanırım bunun. Tackle'ı biraz zayıf olacak ama şu ikisi manyak yani.
Hard Contact Intercept de şeyin değilmiş. E, Blue'nun özel değilmiş. Ben Blue'na özel zannediyordum. Bununla birlikte bu da adam da deli olacak yani. Ki Auto Intercept de var. Auto Intercept'siz bir defans artık düşünülemez gibi bir şey. Gayet sağlam ki bloklatmıyor da. Banner'ın neyse bu. Şu an bu hesabı gelecekte kasmak istiyorsam benim istediğim adam Sakai. Ama zaten sırf video çıksın diye attığım için çok şey değişmez benim için. Ana hesapta atsam Sakai'yi isterdim sadece. Trom yerine. Trom'un auto intercept yok ama atmayacağım. Şunun şurasında birkaç hafta kaldı. Anniversary bu arada artık başladı sayılır gibi. Takım skill'lerini zaten yirmi beş verecekler. yirmi beşin üstüne çıkmayacaklarını biliyoruz. Şeyler de, bondlar da maksimum beş olacak. Yani şu an gönül rahatlığıyla takım skill'lerini toplamaya başlayabilirsiniz. Ama ben şey yapmayacağım. Çok dört adamda muhteşem olmadığı sürece atmam Anniversary'de Haziran'dan önce. Bir tane debuff vardı mesela orada Izawa. Şu reis. Debuff olduğu için atmayacağım. Aslında Matsuyama çok iyi olur. Hem tackle'ı, benim Matsuyama'nın tackle'ı yok bende. Güzel bir şekilde Matsuyama'nın tackle'ını alırsam bir de blow tabii dört yüz seksen. Gelecek için güzel olurdu ama işte yapacak bir şey yok. İlk step boş geçtik bu arada. Burada bir banner alabiliriz inşallah. Sıfır kuş oğlum. S S R garanti lan. İnsan kuş gösteriyor şurada. Rezillik. O kadar. Kankacığım banner görebilir miyim? Buraya bakıyoruz. Hala göstermedi. Bakalım. Yine anlayabiliriz çarptığı zaman banner mı değil mi? Bakıyorum. Banner.
みんなの期待に少しでも応えるためにも頑張るよ。
Hmm. Sana özel mi? Aynen. Morizaki'de beş yüzlük punch gelmiş arkadaşlar. Katatte Kure demeyecek artık Morizaki. Güzel yani. Bu takımda şey vardı. Ee, Espadas vardı. Espadas yerine kaleye koyarım da takım P V P'lik değil zaten. Hiddenleri biraz kolaylaştırmışlar. Küçük bir bakış attığımda notes kısmında gördüğüm şey oydu. Daha kolay yeni hesaplarla kasabilirsin. Şu an reroll yapmak inanılmaz kolaylaştı yani. Gayet kolay bir şey. O yüzden go yani. Eskisi kadar zor değil. Şu zaman hatta en iyi zamanlardan biri, biraz geç bile kaldınız eğer yapmak istiyorsanız. Benim e, reroll nasıl yapılır oyunun yeni başlangıcı falan filan videomda yapmak istiyorsanız oradan yapacaktınız, toplayacaktınız D B'leri, atacaktınız yani şimdi. Adamlar beş mod falan gelmeye başladı. Bakalım bakalım bakalım. Ya Sakai cidden iyi bak. Morizaki'yi aldık. Bir de Sakai'yi alsak tamam yani. Defans. Kale güzel.
Adam ikinci kartı canavar olarak geldi resmen. Bir fizikalden de kısmasalardı ben yok ederdi ortalığı. Bu arada saat sabah daha on on yedi. Sabahın köründeyiz şu an gene. Ben sekizde kalktım bir de gittim kahvaltı için. Birkaç saat sonra sinema var. Doktor Strange'e gideceğim. Onun için videoyu önceden yetiştirmeye çalışıyorum. Ulan bir tane ver ya.
やるな、松山。
Garanti hariç vermedi hiç. Açmış burada ama neyse.
行くぜ。
Güzel şey yani. Bunların artık yeni S S R'de çıkmaması muhteşem bir şey bu arada. Çok can sıkıcı bir şeydi. Video çekilmezdi yani. Artık onlar da yerini biliyor, çıkmıyor. Sadece S S R'ları gösteriyor oyuncu diye. Bakalım. Bir tanesini çıkardık. Üç tane şey var. Bir tanesini daha alırız umarım.
全力でやってやる。よし来い、伊沢。
Ya. Bir tane daha var ama o banner değil. Bakalım bir gözümüzü kapatalım. Kimin çıkacak onu dinleyelim. Umarım direkt geçmez. Morizaki olurdu.
俺の長い足を利したディフェンスは天下一品だ。
Sakai. Güzel. İkisi yan yana gelmiş zaten. Banner'ın bence en iyisi Sakai'ydi. Onu aldık. Ee, diğer olarak Matsu'nun Blow ve Tackle'ı değerli. İkinci sıraya Matsu'yu koyarım. üçe Morizaki, dörde Izawa. Gayet güzel. Bu
どこまでも食らいついてやるぜ。
kim ya? Dur bakayım. Tabii olabilir. Aynen. Ana, ana hesaptaki D M'mi buraya verdi. Yani fena değil. Güzel bir transfer oldu. iki yüz yirmi D B'ye kadroya gelecek üç tane adam eklemiş olduk. Şöyle bir kadroya bakayım. Ne durumda? Ondan sonra videoyu bitiririz. Şöyle diyeyim diyelim. Bu hesaptan da adam olur mu emin değilim ama Anniversary'e doğru işte üç beş D B'ye kasıyoruz. Video materyali oldu bu hesap resmen. Hmm, aslında fena değil ha, gideri var. Takım skillimiz de var. Şu en sona kuralım bir tane küçük kadro. Non-Japon takım oldu ama olsun. Davi buraya olur. Ortaya tabii ki de Sakai gelir. Yeni üç adamı koyalım yerine. Sonra kaleye de Morizaki Reis. üç. BlueStacks gene kasmaya başladı. Dakika daha on. on dakikada hemen kasmaya başladı. Lan emülatörü. Kayıcık da buraya gelir. Yeşil Japon'u Japon kurduk aslında. Mavi non Japon kurmam gerekiyor ama.
Böyle. Olur aslında ama çok şey değil. Yani daha ileri mavi lazım. Bizim çıkardığımız chestler hangi renkte? Chestler yeşilmiş. Yani bir, iki, üç, dört, beş yapılabilir o zaman şu ikisinin yerine. İkisini çıkartırız. Sen şuraya geçersin. Yeşil non Japon lazım. Sen buraya, sen de oraya, okey. Böyle bir beşli takım olabilir. Kaltıs olmadığı için şut gene vurulmayacak ama neyse. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle bir takım olabilir. Fena değil yani. Metada ne kadar oynar bilmiyorum ama takım böyle bir şey. Neyse artık bu videoluk bu kadar diyelim. üç tane adam ekledik takıma. Kassam bu arada bir iki eklemeyle oynayabilir ama yeni meta geliyor zaten bir ay sonra takımın yarısı çöp olacak. Bu videoluk bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Diğer videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın.